Yüreğime bak, ateşimi gör, içimi hisset.
Hoca.
Evet.
Tamam.
Evet, Mustafa Özdemir. Derviş Bilgin. Halim Kalaman.
Evet, aha.
Evet.
Evet Mustafa abi orada. Evet tüfekler.
Evet hocam hazır.
Evet arkadaşlar. Atış serbest. Atışı, evet, atışı bitiren iki adım geri çıksın. Atışı bitirenler iki adım geri çıkıyor. Çantalarına tüfekleri koysunlar.
Yorumlarını ver ver. Evet, tebrik ederiz. Ee, düşüncelerinizi alalım. Kavara, karavan attınız. Karavan atmak nasıl bir şey?
Vallahi ne diyeyim abi işte.
Elimizde olmadan böyle bir e, isabetsizlik kaydettik diyorsunuz. Evet, tebrik ederiz.
Tamam, gelin atışlar başlasın.
Bir dakika, şu üç numara kimdi? Heh, seni bir resim çektim, kamera çekeceğiz. Gel sen gel. Güzel.
Ya sen, sen oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl bir adam? Ya sen nasıl bir... Or
Tüfekler dolduysa haber verelim.
Evet, işaretle atışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Üç atış.
Hocam bundan sen oraya gelme hocam. Git oradaki sekizliği hazırla.
Atışını yapan iki adım geriye çıksın arkadaşlar.
Anlamayı verince tıkamaya başlıyoruz. Bunlar olmaz, kırmızı bunlar. Tabii canım, puandan önce.
Neşet abi. Boş. Boş mu?
on iki burada Neşet.
Evet.
on iki var oğlum.
on ikiden vurdunuz, siz tanıyalım.
Hüseyin Semerci.
Hüseyin Semerci vuramam demiştin ama neden böyle on iki?
Yok ben vuramam, çok iyi atarım demiştim abi.
Çok iyi atarım, okuyamam demiştiniz.
<laughs>
Evet, size bir okutalım. Kaçtan vurdunuz?
on iki.
on iki değil bu dokuz.
dokuz. üç, beş.
Yok anasını gözü.
Evet, Toplamı.
Yok, biz şurada değiş değiştirelim yerler abi.
Ulan olamaz ya.
evet, Tebrik ederiz.
on iki, beş, üç.
Semerci bunu sen atmış olamazsın.
Ben çok iyi atarım demiştim abi.
Evet, tebrik ederiz. Siz de ikinci atışın karavan arasına attınız. Neden karavana attınız?
Hedefi tutturduk. Numara almak başka bir sonuç. Mühim olan bu etkinliğe katılmaktı. Çok teşekkür ederim herkese.
Evet.
üç buçuk, üç net. üç buçuk, üç net. Devam edelim abi.
Evet Cüneyt Bey, kıl payı farklı birinciliği kaçırdınız.
Ümit Bey, Ümit,
Ümit Bey pardon. Kıl payı farklı kaçırdınız. Ee, tutturabilir miydiniz birinciliği?
E tabi daha iyi olabilirdi. Rüzgarın azizliği diyelim.
Rüzgara hesaplayamadınız.
<laughs> Aynen, aynen.
Evet, inşallah bir dahaki e, yarışma.
Kısmet, şans, Yarışmalarda tabii ki.
Gelenleri çekeceğim. Tamam, hiçbir şey yok. Heh, bu kesin karavan atacak. Çok yerine geldi.
Yenilerek gelenleri gördük.
Gördük.
Parayı toplasın, listeye ek ekleme yapsın. Söyle ona. Abi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Umut üç numara, Salim abi dört numara. Atışı biten geri çıksın. Tüfek boşalt, geri gel. Atışı biten geri. Atışı biten iki adım geri. Silahları bırakın abi oraya.
Can kırmızı konuşma.
Şimdi geldim.
Herkes atış yaptığı hedefin başına geçsin. Bizi verdin bir numara.
Evet, bir numarada sizi alalım. Neydi isim?
Mert Arslan.
Mert Aslan Bey, e, tabelayı denk getirememişik. Evet, tebrik ederiz.
Mert geç.
Mert. Evet, tebrik ederiz. Neredeyse hedefe e, yaklaşmış, çok yakın olmuşuz. Şu ana kadar atanların içerisinde en iyi siz oldunuz üç numarada. Neydi isim?
Umut.
Umut, e, bekliyor muydun böyle bir derece?
Yani.
Yani. Denk gele oldu.
Denk gele.
Evet, teşekkür ederiz.
Bir poz alalım hemen.
Kapıdaki domuzlarımız. Rahat olun siz avcılar süper. Latif Varyoz burada. Bir kişi daha sayıyoruz. Tarık. Bak sıra geldi sana. Evet sekiz. Tarık da burada. Haydi bakalım avcılar, atıcılar. Tek kurşunlarını aldılar. İşaretle atışa başlayacaklar.
Atışı biter, iki adım geri. Can şımarma Can. Kafana taş vururum bak. Atışı biter, iki adım geri. Silahlar orada kalsın.
Bravo Kemal.
Geçsin arkadaşlar.
Geç orada. Geç orada. Alttan geç.
Evet, neydi isim?
Mustafa.
Mustafa, tebrik ederiz.
Tertemiz.
Burada birden dokuza kadar rakam var ama hiçbir tane delik yok.
Yok.
Siz ee, buraya aslında hedefi on ikiden gelmiştiniz.
Ama Ee, bilmiyorum ama Olabilir.
neden böyle oldu? Tüfeğin borusu mu yamuktu? Evet.
İyi bir karavanıcı olduk.
Evet, sizin isim neydi?
Engin Bölükbaş.
Engin Bölükbaş. Siz de burada birden dokuza kadar numara var.
Aynen.
Ama ne yazık ki beyaz tahtada e, beyaz tahtanın dışına gelmiş. Evet, asla kalsın çerçeve ediliyor musunuz? Siz böyle bir beklentiniz var mıydı?
Beklemiyordum ama.
Beklemiyordunuz.
Kısmet.
Ama spiker hocamız ne dedi? Dağdaki domuzlar rahat olun, hedefleri çok iyi tutturuyorlar dedi ama.
E, tabii doğayı, hayvanları düşünüyoruz artık biraz.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Evet, tebrik ederiz. Siz de üç numaralı atışta birinci oldunuz. Ee, sayısal çoğunlukta dördü vurarak.
Birinci arkadaş, ben ikinci
yaptım ben. En yüksek puan bende.
Evet, evet, hemen sizi tanıyalım. Bir yanlışlık oldu.
Ersin Köse.
Evet, Ersin Köse, bu yarışmaya nereden katılıyorsun? Önce onu alalım.
Erdek'ten katılıyorum.
Erdek'ten katılıyorsun. Daha önce böyle bir yarışmaya katıldınız mı?
İlk defa katılıyorum.
İlk defa katılıyorsunuz ve kendi grubunda birinci oldunuz.
Evet. Evet.
üç atıştan üç tane vurdunuz.
Evet.
Numaraları söyleyin.
Beşi vurdum, biri vurdum. Bu da sıfır oldu ama ne yapalım?
O da e, tasnif dışı oldu.
Sağlık olsun.
Tebrik ederiz.
Amaç güzellik olsun, dostluk, kardeşlik.
Bekliyor muydun böyle bir sonuç?
Bekliyordum.
Evet.
Uzun zamandır kurşun atan bir insanım.
Evet. Ne vurdun dağda e, şey olarak e, hayvanat anlamında?
Teşekkürler. Benim lakabım Kara Çocuk.
Evet.
Çok iyi kurşun atmakla tanınırım.
Karaca mı vurdunuz?
Yok, karaca maraca vurmadık efendim. Ben domuz avcısıyım.
Evet. Tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Evet Mahmut abi çıkabilirsiniz yola.
Ya kahvenin önünde, kahvenin önünde kim iddia etti çekti? Örnek vereyim mi? Örnek vereyim mi? Süleyman Usta bir puanı kaçırsın.
Bu ne ya? Orada veriler geliyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bakın. Hedef başında benden başka kimse bıçağı bıçağı yok. Beraber atış serbest.
Atışlarını bitirenler iki adım geri çıkıyor.
Atışı biten iki adım geri gelebilir. Bana bak, bu yukarı mı çıkarmak lazım? Yok, burada yapıyoruz zaptiyeyle. Evet, naylon. Burada. Şimdi alacağız. Zaptiyeler nerede Emre?
Evet. sekiz numarası tanıyalım.
Adım Murat.
Murat, e, dördüncü atışın altı sayı e, hedefle birincisisin.
Murat.
E, böyle bir sonuç bekliyor muydun?
Beklemiyordum. Ee, uzun zamandır atış yapmamıştım.
Evet.
Ee, ama iyi oldu.
Var mı koyu avcılık?
Yok, zaman buldukça, yok zaman buldukça yapmaya çalışıyoruz.
Öylesine çalışıyorsunuz.
Evet.
E, silahın bir fonksiyonu var mı bu e, derecede?
Ya olabilir. Ee, mutlaka e, ağırlık önemli silahta. Bence elime de oturduğunu düşünüyorum. İyi oldu yani. Şu an bakalım.
Evet, tebrik ediyoruz.